Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google fotoğraflarımızı iCloud'a aktarmayı göstereceğim. Yapacağımız işlem çok basit. Hemen gösteriyorum. Ben yaptım. Aşağıya geliyoruz. İster hepsini seçin, isterseniz sadece fotoğrafları seçebilirsiniz. Ben fotoğrafı seçeceğim sadece. Şuradan fotoğraflarımızı bulalım. Google fotoğraflar diyelim. Fotoğraf aklama diyeyim. Buradan basıyoruz. Devam et diyoruz. Hangi Google hesap kullanıyorsunuz onu seçiyorsunuz. Benim kullandığım hesap bu. Devam et diyoruz. Buradan Apple, işte bu, Microsoft ve bu. Apple'ı seçiyorsunuz. Buradan devam ettikten sonra sizi Apple'ın sayfasına yönlendiriyor. Apple kimliğinizi giriyorsunuz. Ondan sonra fotoğraflar attıktan sonra size bilgi geliyor, mail geliyor, bittiğine dahil. Aktarma işlemi bittikten sonra mail geliyor, bitti diye. Evet, bu kadar. Videomuz bitmiştir. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.